Karaköprü Belediyesi sosyal belediyecilik faaliyetleri kapsamında toplumun her kesimine yönelik hizmetler gerçekleştiriliyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin öncülüğünde kırsal mahallelere yapılan temel hizmetlerin yanında sosyal faaliyetler içinde çalışmalar yapılırken ilçenin en büyük kırsal yerleşkelerinden olan Hamurkesen Kırsal Mahallesi'ne kazandırılan halı dokuma merkezinde kadınlar el emeği göz nuru halıları üretiyor.
yirmi tane, yirmi yirmi beş tane kızlarımız var. Hem burada sosyal
Karaköprü Belediyesi'nin G A P Bölge Kalkınma İdaresi ve Sanayi Bakanlığı işbirliğiyle yaptığı Hamaratlı Hanımeller projesiyle faaliyete geçirdiği halı dokuma merkezinde kırsaldaki kadınlar hem boş zamanlarını verimli değerlendiriyor hem de para kazanarak aile ekonomisine katkı sağlıyor. Uzun ve sabırlı bir sürecin ardından ilmek ilmek dokunan halılar anlaşmalı firma yoluyla satılırken halı dokumu merkezindeki kursa katılan kadınlar hem zanaatı öğreniyor hem de emeklerin karşılığını alıp ekonomik kazanç elde ediyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, ev hanımlarının sosyal yaşama katılımı için çeşitli projeler yürüttüklerini belirterek açtıkları kurslarda hanımların hem meslek öğrendiğini hem de aile bütçesine katkı sağladığını dile getirdi.